Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ben bir geçebilir miyim abi?
Evet, geç, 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 geç.
Engin, Engin, Engin.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ ol canım, sen nasılsın?
Teşekkürler, güzel, çok güzel bir gecedeyiz.
Fazla girme, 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 girme. Evet.
Evet.
Kal öyle Akif.
Neler söylemek istersiniz?
Mutluyuz, gururlu bir şey. Ondan sonra Salih çok sevdiğim bir insan. O kadar.
Efendim bugün de bir onur ödülünüz var.
<laughs>
Neler söylemek istersiniz bununla alakalı?
Öyleymiş işte, ölüme yaklaştık demek.
Allah uzun ömürler versin.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Dizi
Sağ ol, sağ ol.
Hocam.
bir röportaj yapıyoruz ama
Röportaj yapıyoruz.
dizi çok güzel devam ediyor.
Sevdiğim Türk milleti. <laughs>
Dizi de çok güzel devam ediyor.
Dizimiz yıllardır hızını kesmeden çok güzel devam ediyor efendim.
Sağ ol, sağ ol.
Bugün Arka Sokaklar dizisi için de bir ödülümüz var.
Evet.
Bunlarla alakalı neler söylemek istersiniz? Sizin için nasıl bir duygu? Yıllardır böyle bir yapım içerisinde bulunmak.
Çok gurur verici bir duygu yani. Herkesin, her oyuncunun şansı değil böyle bir şey yani. Biz bir projeyle hayatımızın şeyini tamamladık neredeyse yani.
Peki yazda
Hele ben bir yumurcak, bir arka sokaklar bitti yani. <laughs>
yaklaşırken sezon finali ne zaman olacak?
Büyük bir ihtimal Haziran 10 gibi.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun. Çok mersi. Sağ olun.
Teşekkürler.
Bir de şey.